Hepinize selamlar Berat Bayram kanalı izleyicileri. Bugün sizlerle beraber harika bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ekran kaydı alma programı olan Bandicam'in nasıl indirip full bir şekilde kurabileceğinizi göstereceğim. İki sitenin de aşağıda linkleri var. Buradan ilk önce Bandicam'in orijinal sitesine girip buradan programı indiriyorsunuz. Bakın programı şimdi indirecek. Ama ben de indirdim ben bunu. O yüzden bunu iptal ediyorum. Burada ikinci bir sitemiz var. Bunun da linki açıklamada. Bu da bunun crack'ini yapacak programı gösteriyor. Şimdi bunu buradan tıklayıp indirebilirsiniz. Ben bunu da indirdim. Bu sizi başka bir siteye yönlendiriyor. Buradan beş saniye bekleyip üç, iki, bir, beş saniye bekliyorsunuz ve burada dosyayı indiriyorsunuz. Bu da bende indirilmiş arkadaşlar. O yüzden bunu ben de tekrar indireceğim ama hatta ikinci kez indirdim. Şimdi bu programları indirip dosyanıza geliyor böyle. Ben buradan bu kapatıyorum burayı. Masa üstüne iki programı da attım. Bakın Bandicam Setup Keymaker. İlk önce buradan Bandicam'i kuruyoruz arkadaşlar. İki kez üzerine tıklamanız yeterli. Açılmasını bekliyorum. Ve evet, programı başlatıyorum. Türkçe'yi seçiyoruz arkadaşlar. Hani siz İngilizce biliyorsunuz, İngilizce de seçebilirsiniz. Ama Türkçe. Tamam, ileri kabul ediyorum. İleri. Buradaki her şeyi ileri ileri basıp kurabilirsiniz. Tamam, bu burada kuruyor bunu. Videoyu durdursam mı? Evet. Videoyu durduruyorum burada. Evet arkadaşlar, programın kurulumu bitti. Şimdi buradan bitire tıklıyorum. Bitti ve programımız kuruldu arkadaşlar. Ve şu anda kendi sitesine yönlendiriyor bizi. Buradaki şeyleri kapatalım arkadaşlar. Kapat kapat. Şimdi buradan Keymaker'a WinRAR dosyasına tıklıyoruz ve açıyoruz. Şimdi şuradan şuradaki reklamları, reklam dediğim, kapatıyorum şurayı. Reklam değil burası. Kapat. Böyle de saçma bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu buradan buraya atıyoruz. Burada şimdi parola istiyor sizden. Parolayı da açıklama kısmına bırakacağım. O e, bu Keymaker'ı indirdiğiniz sitede en altta zaten programın şeyi gösteriyor. Şifreyi. Bakalım parola hatalı. Direkt kopyala yapıştır yapacağız. O yüzden hadi hemen o siteye girelim. Evet, bakın bu siteye girdiğiniz gibi en aşağıda yazar buradan. Rar şifresi yazılımcı tayfa. Bunu C T R L C yapıp buraya da C T R L V yapıp Yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi evet, Keymaker'ı da buraya attığı dosyayı çıkarttıktan sonra şimdi buna tıklıyoruz. Burada beni aç diyor. Buna bir tıklayalım bakalım ne yazmış. Tamam. Şimdi buna arkadaşlar tamam. Tamam. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıracağız bu programı. Yönetici olarak çalıştırın. Eğer yapmazsanız olmaz. Tamam. Şimdi buradan sizden bir e-mail adresi istiyor ama buraya salla gitsin yapacaksın. Buraya sallamasyon. Tamam. Register application'a tıklıyorsun sonra. E-mail address too short diyor. O zaman too short, yani daha uzun bir şey yazın diyor. Biraz daha sallıyorsun buraya. Tamam. Bitmiştir arkadaşlar. Ve şimdi tekrar Bandicam'e tıkladıktan sonra Bandicam programını açıyoruz. Ve olmuş olacak. Oldu. Bu kadardı. Şimdi Bandicam programına giriyoruz. İnşallah açılacak. Açılmazsa zaten daha videonun çekmesi için de sadece bir gösterme amacıyla göstereceğim. Çünkü video bitti aslında şu anda. Ve bakın programımız açılıyor Bandicam. Orijinal bir şekilde uzun bir süre kullanabilirsiniz. Eğer lisansı bittikten sonra tekrar aynı programda yine bir şeyler sallayıp girerseniz yine olur. Onda bir sıkıntı yoktur. Şimdi programımızın açılmasını bekleyelim. Bakın arkadaşlar, şu anda seri numarasını görüyorsunuz. Kurulu bir şekilde. Şu anda programımız orijinaldir. Ve bu kadar. Yani videomuz bu kadardı. Bu orijinalde sizin şöyle bir işinize yarar. on dakikadan fazla uzun süre bir video çekebilirsiniz ve artı yukarıda çok sinir bozucu bir şekilde bandicam nokta com reklamları çıkar. O çıkmaz. Rahatça videonuzu çekebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.